Alo, e, Cuma ertesi hızlı tamirat ve süper tesisat. Buyurun, ben İsmail.
Ee, ustan yok mu çocuğum senin?
Yok, demin çıktı.
Ee, bizim bulaşık makinesi bozuldu. Sen gelip yapabilir misin?
Yaparım ama öncesinde de kapris yaparım. Neden derseniz kızınızı bana değil başkasına verdiniz.
Bana bak, zevzek zevzek konuşma. O iş bitti. Sen şimdi kenara çekil, saadetler dile. Sen de başkasını bulursun kendine.
Öyle yapacağım tabii, kızınıza kalmadım ama lafımı esirgeyecek de değilim.
Ah, ah benim çulsuz gerzeğim. Gel şunu tamir et de para kazan. Ondan sonra gidip başkasını kimi bulursan bul kendine. Bizi ilgilendirmiyor.
O hurda bulaşık makinesini öyle bir tamir edeceğim ki çalıştığı süre boyunca alayınız utanacaksınız.
Ah sahi, yapabilir misin? Sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Gibisini.
Kızınızı aldım, haberiniz yok. Daha aklınızı alacağım sizin. Tezene bile yanınızda mantık profesörü kalacak.
Bozkır.
Ha.
Cuma yoktu, İsmail'i çağırdım, geliyor.
Oh, aman ha, onu, o salağa dikkat et o herife. Aman aman.
Tamam tamam, ben dikkat ederim. Sen hiç merak etme. Sen istirahat et. Tamam. Hah. Çıkar ayaklarını, terlikleri giy. Geç. Düş peşime. Yürü. Hı, makine burada.
Bozkır Baba yok mu?
Sana ne? Hem senin nereden baban oluyor?
Damadınla doğru konuş. Beni salak sandınız ama asıl salak kim göreceksiniz yakında.
Ne öyle bakıyorsun böyle aval aval? Bu gar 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 çalışıyor, su almıyor.
Tamam, ben hallederim hemen.
İşini bitirir bitirmez doğru gidiyorsun dükkanına. Anladın mı? Hah.
Merak etmeyin, yatıya gelmedim. Geçici olarak iç güveysi geldim. Haberiniz yok la. Avatar Erkan bile fazla size. Ben geldim, mutfaktayım.
Geç hadi geç.
Gülperi, tezene. Ah.
Babacığım.
Aa, bana Erkan'ı çağırın, beni unuttu gitti.
E, babacığım Erkan tuvalette. Ben çıkınca söyleyeceğim ona, tamam mı?
Belimin ağrısından duramıyorum.
Babacığım az daha dayan. Hadi az daha dayan babiş.
Belim koptu belim. Ha.
İsmail babam seni çağırıyor.
Anan da işimi bitirip gideyim diye gözümün içine bakıyor.
Nasıl gidiyor? Tamir oluyor mu?
Olacak, olacak da ben e, müsaadenizle bir tuvalete kadar gitsem. He, biraz kötü oldum da hemen işimin başına dönerim. Hayaller evlilik, gerçekler Süpermen. Ee, buyurun babacığım, beni istemişsiniz.
Ya belim fena ağrıyor Erkan. Bir el atsan ya.
Tabii ki babacığım, emriniz olur.
Oh!
Sen bana kızını verme işte böyle kopar belin. Benim ahım yerde kalmaz, beline kadar çıktı daha nerelere çıkacak.
Oh! Ellerin de bayağı şifalı be oğlum.
Öyle öyle ellerim şifalı çünkü boynum yaralı. Çıkar acısı senden bozkır.
Ah! Oh!
Acıdı mı babacığım?
Olsun olsun iyi geliyor Erkan. Devam.
Gelsin bakalım gelsin. Görsen daha neler gelecek.
Oh!
Bu İsmail tuvalete gitti. Düştü mü kaldı mı belli değil. Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Üf, öf!
Ulan.
Erkan e, bir gelir misin? Sana bir şey sormam lazım.
Müsaadenle babacığım, sen az bir şey dinlen, ben hemen gelirim. Süpermen gelsin elimi öpsün la. Bu kalemun bile bu kadar hızlı değişemez. İnceldiği yerden kopsun bakalım.
Nerede kaldın? Kamp mı kurdun banyoya sen?
Hazır gitmişken e, muslukla sifona da baktım. Ondan biraz gecikme oldu.
Külahıma anlat sen onu. Çocuk mu kandırıyorsun? Çabuk bitir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.